Herkese merhabalar, ben Limon Bey. Bugün sizlerle beraber kendi serverımda oynuyorum. Ben M V Plus V I P olduğum için hileler serbest ama cıkını çıkartmadan. Hadi köyü yağmalayın. Yanımda bugün yanımda bugün o e, Yogi Yopa'yı piki söyle, ismini söyleyemediğim bir yogi var.
<laughs>
<laughs> Ve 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 hayır, bana da bırak, bana da bırak.
Hayır.
Aa!
Oh tamam. Bir, bir, bir şey alamadım, yürü git ya.
Arkadaşlar Iron Golem'e yumrukla dalın. Bana salın. Iron Golem'i bana salın.
Şimdi Iron Golem'i alacaktım.
Tamam sal. Her yer sapsarı oldu.
Hayır, bana salın.
Niye sallıyorsun ya?
Özür dilerim abi.
Oy! Demirci var, demirci.
Olsun abi. Ben de
Beyler ben bedava sandık buldum.
Vaa! Şu an ne gelişimler yapıyorum var ya çat.
arkadaşlar. Oha. Kim o abi, o gelişimleri yapan kim?
Abi,
Ben <laughs>
Abi demirci nerede lan?
sömürdüm sömürdüm gitme.
Tamam, ben seni arıyorum kardeşim, demirci değil ki.
Ben hayır sakın sakın.
abi beyler eşyaları paylaşmamız gerekiyor yoksa oyunu bitiremeyiz.
Abi oyunu bitirmek değil amacımız ya.
Ben burada.
Anarşi bu, hilesiz anarşi.
Hayır, game rule çek. Game rule çek.
Çektim çektim.
<laughs>
Alo, çektim oğlum.
Çekmedim. Hayır.
Çekmedim, tabii ki de çekmedim lan, bir de teşekkürler beş obsidyen için. Oğlum
Ama e, ayıp ediyorsun ama cidden.
tamam lan, bir daha yapmayacağım ama anarşi bu. Yani sözlere güvenilmez kardeşim.
Hadi ver, hadi.
Abi deri setim bak, kapışırsak alırım.
Ama yapmayacaksın. Ne, neyse bulurum ben. Seni geçeceğime yüzde yüz.
Abi geç zaten ben seni
Herkes ayrı. Herkes ayrı.
diyor abi, beraber yaşayabilirsiniz, klan kurabilirsiniz ama klanını sizi satarsa o benim sorunum değil. Ki ben benim klanımı...
Hayır öyle değil işte. Elinde sonunda kapışacağız. Biraz gelişelim.
Evet.
Zaten sen gelişeceğin kadar gelişmişsin.
<laughs> Arkadaşlar önce e, bu O P paketi, O P hile yapmıyoruz biz, O P paketi bu.
Ya vur.
Hile yapan ayıptır, ayıp yapmıştır ama ben O P paketini satın aldığım için.
O ne ya?
Beyler birbirimize e, vurabiliriz değil mi?
Küfür yok, küfür yok, videodayım kanka, videodayım, küfür etme.
Hayır. Küfür yok.
Aynen, kimse küfür etmez zaten.
Sakın sakın öyle bir şey yapma.
Öyle niye edeyim ki zaten ben bıraktım.
Tamam abi, biz bu arada sunucu açıldı, biz sunucudayız, birbirimizi kesiyoruz.
Bak birbirimizi kesiyoruz dedim direkt yani.
Herkes crafting.
Oha adam taş balta yaptı. Bana dalacak şimdi, ne yapmalıyım, öleceğim. Bu arada o taş, o eşyalarla beni, benim bu eşyalarla beni kesebilen var, kesebilen varsa helal olsun. Ha, ha bu arada arkadaşlar ben klan kuruyorum.
Birazdan geleceğim. Ama ne zaman? Dıdı.
Klanımın ismi Limon Bey. Aha Ahmet de geldi. Ahmet'i spam kill yapabiliriz. Arkadaşlar klan kurdum. Kl- klanımın adı Limon Bey.
Yeah.
Klanıma gelenlere deri şapkalık, deri pantolon ve beş tane de saman balyası veriyorum. Ama klandan çıkanları öldürüyorum.
Nerede klan?
Bir de
Klan nerede?
Abi klan benim.
hemen gelmeliyim.
Hadi gelelim.
Ama klana gelebilir miyim diye yanıma gelmene gerek yok. Oyun ismini söyle. Ben kabul edersem klanıma kabul edilirsin.
Benim oyun ismimi bilmiyor musun?
Sesinden tanıyamıyorum.
Manyak yazıyorum.
Sen manyak mısın?
Ha?
Sen nesin? Sen manyak mısın? Yok yok.
Evet ben manyağım abi. Manyak dört yüz otuz iki.
Ha. Manyak ister misin benim klanımda olmak?
Tamam.
Ben isterim.
Ama klandakiler satar satar.
Ben manyağım. Ben manyağım.
Ben de manyağım kardeşim. O yüzden manyak olarak bir manyak takımı alıyorum. Manyak seni bulmam lazım manyak.
Hayır, sakın, sakın yapma yapma.
<laughs> İşkence, işkence.
Vallahi yapma.
Psikolojik işkence kardeşim bu.
Yapma. Zorla kastım bunları. Sana kırk beş tane odun veririm. Sakın öldürme.
Kardeşim seni öldürürsem beş odundan daha fazlasını alabilirim biliyorsun değil mi?
Ama yapma işte onu.
Arkadaşlar ben evleri sömürüyorum ama yani gerçekten sömürüyorum yani. Evi kazıyorum lan. Manyak. Aa kardeşim onları o fırının bir tanesini de bana vereceksin. Yoksa keserim seni.
Al.
Ver lan fırının bir tanesi, teşekkürler. Bir tane istemiştim ama. Bu arada köyü gerçekten <laughs> sömürüyorum ben. Köyün iliğini sümüğünü alıyorum yani.
Yeni sümüğünü. İyi sümük.
Şey nerede abi? Ee, manyak sen neredesin abi?
Ben köylerde dolaşıyorum.
Manyak klanıma kabul edildin mi? Klana, ka- klana katılış sebebin nedir? Klasik anarşi sorusu.
Hani?
Oh, oh! Size bir şey söylemek istemiyorum.
Oo! Biri düştü aşağıya. Manyak! Gel klanım manyak.
<laughs> Öleceğim öleceğim. İki canım var. Bana yemek atın ne olur ne olur ne olur ne olur.
Abicim sen klanımdakileri atıyorum. Hayır atma, bu bir anarşi. Hayır dur lan, balta yaptım.
Ya,
Balta fazla. Baltamı geri verir misin?
k- klan nasıl giriyor?
Teşekkürler.
Girebilir miyim klana?
Yok yok, onları sana ben verdim. Al bunları giy. Bende var oğlum. Kardeşim sen na, klana nasıl mı giriyorsun? Ee, klana katılabilir miyim diye soruyorsun o şekilde.
Bana katılabilir miyim diye.
Klana katılabilir miyim?
Katıl. Ama ama ortak bir base yapacağız bu arada.
Tamam, ver bana yemek.
Herkes o base'de yaşayacak. Yani klandaki herkes.
Beyler ben savaşçı olarak bilinebilirim belki. Savaşçı veya madenci.
Bana yemek verebilir misin? Limon Beycik.
Verdim ya oğlum saman balyası. Al şurada çevir. Al şurada çevir saman balyalarını.
Aa, saman balyası.
beş tane verdim, al şurada çevir.
Yeah boy. Yeah boy.
Ye bu. Bir dakika.
Yeah toy dedim. Boy demedim.
Geri girebilirsin. Bu bir espriydi kanka.
Biliyorum biliyorum.
Abi dupe sistemi yok, o kötü be.
Ya bana gelmiyor ki. Üç tane gerek bana.
Abi kaç tanem var?
İki.
Al. Bu arada öldürürsen kafana geçiririm ve klandan da atarım seni ha.
Teşekkürler.
Uyarmadı deme.
Ne yaparsan.
Seni banlarım.
Beyler ben demirleri eritiyorum.
Ve sebebi de klana ihanet etmek olur. Abi demirleri eritiyor musun?
Ha?
Herkes kendi demirini alsın. Hiç kimse kendi payından başkasını almasın.
Beyler siz alın. Ben istemiyorum.
Hayır abi bak, klandaysak öyle bir şey yok işte. Herkes beraber ya da dur ya bir dakika. Şuradan abi klan klanı kurmuyorum.
Herkese bölüştürelim.
Şu an abi yok yok. Şu an klanı geri kapattım, vazgeçtim. Çünkü ben tek yaşamayı seviyorum.
Niye?
Ama
Ama vurmak yok. Bir süreliğine.
aynen bir süreliğine vurmayalım ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bir videoyu durduruyorum. Kreatife geçip durduracağım, ölmeyeyim. Arkadaşlar Kerem'le oyuna girdi. Ben G modda kalmışım.
Aynen.
Durun. Arkadaşlar bir kişi var, ismini bilmiyoruz.
Ya. Ya demirin.
Abi demirleri çalmak var kardeşim. Yani o yüzden bana geldi.
Ya alamadım ya.
Abi bu arada benim aklıma çok iyi bir plan geldi. Bir dakika arkadaşlar.
Ben değil. Daha klandayken çaldın her şeyimi. Ay. Ah.
Klandayken çalmadım, ödünç çaldım oluyor klandayken.
Ah. Ya. Ha tamam, sana borcum varsa.
<laughs> Adamın her şeyini çalıyorum abi. Ben büyük bir hırsızım, kusura bakmayın. Anarşide böyle hayatta kalacaksınız ama işte bu hilesiz anarşi.
Tamam. Gelecekte görüşürüz beyefendi.
Abi gelecekte görüşürüz kardeşim, ben demir set olacağım. Maaş buradan çıkayım bir. İlk işim.
Zaten on dokuz demirim var.
Abi otuz tane demire şey yapılıyor. yirmi dört demire set yapılıyor ve bende şu an tam yirmi dört demir var.
Aynen. Aa, ama iki demir kalmış.
Aa, kesinlikle içimden bir his geldi. Arkadaşlar evet, videoyu bitirmeyi unutmuşum ki zaten bir saat falan oynadım. Onu da video aldım direkt. Arkadaşlar ben şimdiden bitireyim. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz videoya like atıp e, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da güzel olur. Zaten cevap veriyorum yorumlara. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.